elli sekiz senelerinde. Gittik. Tabii o zaman bütün külliyatı böyle zatiyi okumak suretiyle şey yapmadığımız için bazı mevzulara biganeyiz. Gittik. Kapıyı Bursa, şeyde, Isparta'da, malum evde, uzun müddet kaldığı evde o akşam, kapıyı şey yaptık falan, dediler, Üstad çok hasta, sesi çıkmıyor, anlaşılmıyor. Kimseyi kabul etmiyor. Boynumuzu büktük. Üç gün bekledik hülasayı kelam. Halbuki biz yanlış da kapı çalışıyor, çalıyormuşuz. Onun da farkında değiliz. Üstad benim şahsımı ziyaret, yani mübarek bilerek ziyaret ediyor, o kapıyı kapadık diyor. İşte dünya cihetiyle filan, sadece ve hizmet cihetiyle e, kabul ediyor tabii malumunuz. Buna rağmen biz e, son üçüncü gün, bugün de gidelim mi, bugün de bekleyelim mi? Hatta dışarıda bazı kardeşler geliyorlar, görüyorlar, bize o da nasip olmuyor. Arabayla bazen hava almak için çıkıyoruz, sağlık çıkıyormuş üstadımız. O esnada öyle yapıyorlar, yani bize o da nasip olmuyor. Şey yaptık tabii, gidelim gitmeyelim derken gayri ihtiyarı benim. Başım böyle evden yana döndü. Baktım pencereden Hüsnü Bayram abiymiş, bilahare öğreniyoruz. Ee, el etti, hemen biz tabii alelacele git. Dedi üstad, hakikaten çok rahatsız fakat beş dakika sizi şey yapacak. O da böyle biz nefes alamıyoruz, öyle sıcak yapmışlar üstad, öyle arzu etmiş. Tabii karyolasında yatıyor. Ben şimdi rahatsız olmasın diye e, kalkma filan vesaire eğiliyorum böyle, elini öpeceğim, üstadda bir hareket yok. Sonra işaretle filan, hakikaten de sesiyle duyulmuyordu. İşaretle filan kal, yastık koydular, şey yaptılar. Oturdu karyolanın üzerine, malum karyola gidenler bile. Elini ondan sonra uzattı bize. Bir âdap dersi de verdi yani orada şey yaptık. Elhamdülillah ondan sonra tabii talebeliğe kabul ettiğini ifade ettiler. Zaten beş dakika dolu verdi. Biz de şey olmasın diye ayrıldık. Birinci ziyaretimiz öyle.